Merhaba saygıdeğer izleyicilerim, saygıdeğer dostlarım, saygıdeğer insanlar. Nasılsınız, ne var ne yok? Arkadaşlar bu bölümde gene her zamanki olduğu gibi Car for Sale oynuyoruz. Bölüm kaç bilmiyorum. Bakmam hiç. Arkadaşlar ben biraz oynadım bunu. Çünkü biraz sosyal medyadan sıkıldığım için biraz oynadım ben bunu arkadaşlar. Bayağı bir araç aldım. Yani 4 4 4 8'de, yani 2 tane 4 8'de, tamam, bir tane daha var. 9 tane falan arabam olması lazım benim şu an. Bakacağız yani gene. 371 milyar parayı arkadaşlar araba getmeyle, götmeyle, araba almayla, etmeyle harcadık yani. Ve arkadaşlar bir tane çekiciye daha açtım. Yani mesela diğerinden 3 tane araba alıyor ya arkadaşlar. Bundan sonra 2 tane araba aldığım zaman 2 tane araba doğru direktman çekiciye getirme imkanım var. Hani ben önceden bir tane araba götürebiliyordum ya. Şimdi 3 tane araba getirebiliyorum. Lan gene yakıt aldık. Neyse. Bin. Sürekli bize yakıt alıyoruz arkadaşlar, sürekli. He. Tamam, sıkıntı yok. Şunu alırız. Şunu bir paklayalım. Gidelim bunu. Bir çöpe attın, artı bir deneyim puan kazandın. Hop yavaş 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 yavaş. B'de yavaş. Ne diyorsun? Tamam şimdi açalım bir ofisimize. Müşteri saat 8'de son gelme başladı. Her zaman gibi deli deceğinin kral. Bizim Afgan çalışıyor arkadaşlar. Bizim zenci çalışıyor. Irkçılık yapmıyorum arkadaşlar. Ben ona sadece şakalaşıyorum. O da bana Afyan diyebiliyor Afyonlu olduğum için. Alış fiyatı 32.000. Ben bunu kaça satarım arkadaşlar? 32.000 ise ben bunu 44.000 ya 45.000 diyelim, 50 diyelim, tabii 50. 50.000. 50.000 satarım arkadaşlar bunu. Tamam. Almayan gene ama gene almayan mal. Al. Ben bu arkadaşlar misası koyan yoksa olmaz böyle. Evet, müşteriler gelmiş. Bakalım bu kim? Tabi buraya kadar gelmişse. Konuş. 65 bin dedim ben. Selam. Bir dakikanı alacağım. Ben bunu kaçar mısıyım? Bakalım bir. Ben bunu 10, 55 hemen gidiyorum demiş. Sat. Bayağı bir kâr ediyoruz bundan. Neyse bunlar gitti. Şu ne? Konuş. Bu ne değil? Sensiz kanka aracın 35 bin TL bu fiyatı 25 bine düşürebilir misin? Sat bunu.
Konuş. Kaç para diyor. Oğlum bunlar hemen alıyorlar lan. Düşünüyorum böyle çok çok fazla düşme kardeşim beyin yana. Pazarlık. Ben bunu 43 bin almışım ya. 45 bin değil lan ne? 55 bin. Teklif et. 55 bin fiyat aklım koca bir dakika. İşte anahtar ve tüm belgeleri. Al, al koçum al. Başka kim var? Oo. Yeni müşterimiz geri geldi yani. Aslanım benim zenci. Ne bu diş? 50 bin dolar kardeş bak bu. Al git yani bu fiyat düşmem lazım. Bu fiyatla anlaşabiliriz. Aynı fiyatlara verim. Sat. Oğlum iyi bir para kazanıyoruz lan. Bu tarafta da müşteriler var. İlk şu tarafa gidelim bakalım. Bu aslan diye diyor bunun içinde. Araba yukarı beğenmiş ki almak istiyor kardeş. Ben diyor alacağım diyor. Alacağım olayın diyor. 27 bin dolar. Pazarlık 32 bin. Dur. 32 bin. Teklif et. Bir dakika alacağım. 27 bin dolar düşebilir misin? 27 bin dolar. Bu fiyatı daha fazla düşün. Havada düşerim. Sat. Allah seninle mi uğraşacaksın? Al git. İsi gitti git yoluna. Allah aşkına. Sen nasıl selam kardeşim? Eyvallah selam selam aleykümselam. 49 bine alırım diyor. Ben bunu 65 bin demiştim değil mi? Ben bunu 55 bin tamam tamam. Pazarlık. 55 bin. Alırsanız almazsan git yani başka yere. Başka mekanla hadi. Koçum benim. Teklif et dedim. Gitti. Neyse. Yeni müşteri geldi. Reklam da geldi. Sıkıntı yok. Reklam 40 bine veriyorum bak arkadaşlar bak bunu. Al git. Üf düşmem lazım diyor. Bu fiyata anlaşabiliriz. Aynı fiyata. Aslanım ben işte bak abi işte fetanet işte cesaret işte mertlik. Al git koçum benim. O 300 adam çok fazla kâr etmedik ya. 327 bin dolar. Yani az daha fiyat satsak kâr ederiz bence. Neyse. Şimdi ne yapmak gerek? Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Şunun önüne atlamak lazım. Ev çap ben. <laughs> Aslanım benim bak sana satayım ben bunu koçum. Çok beğendin yani. Almazsan yani başka yere koçum benim. Yani oğlum 10 numara bak 10 numara giysilerim var bak sana. Şu araba çok pis ama yani paklarsın sen bunu yaparsın yani koçum benim. Senden bekliyorum yani ben bu temizliği. İyi konu pek çok şanslısın. Pek çok 45 bin dolar 37 bin dolar indirebilirsin. Şunu bileyim demiş. Pazarlık.
Ben bunu 46 bine satıyorum. Alırsa alırsın. Teklif et. Düşünüyorum. 30 bin dolar düşünmen bu şimdi ben sinirlenmenin bir anlamı yok. Lütfen dur. Hayır, fiyatı daha biraz daha uygun hale getirirsin. Şimdi var ya sana ben bir çiçekli atarım kafanın gözünü satma. Paklarım, kendim kullanırım daha iyi ben bu arabayı. Mal. Mal kafasını bir vur. Hacı tekkeye gidersin. Şerefsiz. Oha, iki tane alıcı var. Şimdi şunlarla bir konuşalım. Konuş. Kaç para diyor bu? Selam kardeşim. Eyvallah. Aleykümselam. Fiyat düşmem lazım. Daha fazla ödeme istemiyorum. Ödemek istemiyorum. Bu fiyata olabilirim. Alabilirim de olabilirim de. Yani koçum benim. Sen gibi adam gelmiş ben satılmaz mı geçeceksin? Al koçum benim al. Senin olsun. Oo, iki tane araba kaldı elimde şu an. Onları sattım var ya paraya para demiyorum kardeş. <clears throat> Hadi kardeşim gel. Bak son iki tane araba kaldı elimde. Bunları satmak istiyorum bak. Ama oyun niye kasıyor? Hı. Konuş. Konuştun oğlum. Selam. Bu yata aklım kurcalıyor. 47 bin dolar. Zaten ben bunu 45 bin almışım. Ben sana bunu 55 bin lira satayım. Pazarlık. 55 bin kral. Yani bunu al git. Yani git oğlum, ben uğraştım abi. Fiyat düşmem lazım. Harika hayatım oğlu. Eyvallah koçum benim. 442 bin dolar paramız oldu. Şimdi şunu sattım biz. Yani koçum. Denk. Artık dükkanımızı böyle ilerletebiliriz. <clears throat> Hoş geldin kral. Nasılsın? Bu suratın hali ne lan? Ben bu arabayı alacak gibiyim diyorsun resmen ya sen. Diyorsun ya. Bu düşmem lazım. 26. Oğlum zaten ben bunu 31 bin dolar almışsın. Sen bana diyorsun ki 26 bin. Hayır. <clears throat> Gece gece ne çay ya. İçeri sıkıntı yok. Geceler boyu sana düşündüm. Ne, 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 ne. Gece oldu artık bize gidelim yatalım. Arkadaşlar 440 bin dolar paramız olduğuna göre yani şu dükkan ne sanayisi ya, işletmeyi bir büyütelim. Web sayfası değil. Tövbe. Yükseltmeler. Çekici. Çekici 60 bin. Çekici sevinci güncellendi artı 100 deneyim puanı. Eyvallah babacığım. Aa, tamam şimdi artık ofise geçelim. 200 bin dolar veriyorsun kardeş. Ya hak. Artı el deneyim puanı. Ofisimi daha fazla ofisimi büyüttüm diyeceğim. Kardeş artık biz zengin adamız oğlum. Allah'a emanet arkadaşlar, görüşürüz.